Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağım. Yani daha doğrusu Wrold Survivor. Arkadaşlar bu oyun gerçek Minecraft'a acayip benziyor. Şu dünyada az önce açtı videoyu, az önce başlayacaktım ama e, interneti kapatmayı unuttum çünkü bu oyun internetsiz. Ve bir önceki girdiğimizde hatırlıyorsunuz, sadece gösterdiğimde sürekli reklam giriyordu. Onu şey yapamadık ama olsun. E, doğal yapılar oluşuyor arkadaşlar. Ve orada köy mü var? Bana mı öyle geliyor? Çadır. Hemen. Şuradan birkaç şey alalım şimdiden. Şunu kır abi, şunu kır. Kusura bakmayın, ses biraz düşük. Hatta durun. Bir dakika. Ses ayarlamaya çalışacağım. O zümrüt. Yakında köy bulursak iyi olacak. Pardon. Yanlışlıkla oyunu kapattım. Özür dilerim. Sesi de bir ayarlayabilseydim. Ya düğmeye basıyorum. Heh, tamam. Bekle. Var zümrüt abi. De şuradan. Balçık işimize yarar abi. Bekle abi. İşimize yarar. Suyumuz yoksa işimize yarar. Çadıra gideceğim. O çadırda en azından barınırız. İki tane daha varmış. Normal odasını ayarladım. Ben su, bir dakika arkadaşlar, kapatmam gerekiyor. Çünkü şey e, böyle hazır oluyor. Kusura bakmayın. Arkadaşlar ileriki bölümlerde nasıl desem yani shorts'tan değil de normal videolardan yapmaya çalışacağım. Şu an bilmiyorum. Bakacağız, araştıracağım. Belki de bunlar normal videoya çevireceğim. Bilmiyorum. Ya da başka bir uygulamaya geçerim kullanmak için. Hadi abi. İnşallah gece olmamıştır. Yakında bir köy bulursam iyi olacak. Heh, tamam. Buraya geldim, tamam. İyi yemek. Yemek geldi. İdare ederiz. Saat önemli. Şey önemli. Tamam. Şimdi direkt koyun yatak. Yatak kırmam lazım.
Yatak çok önemli çünkü. Bir dakika. Çok özür dilerim. Annem çağırıyor. Geleceğim. Geldim arkadaşlar. Daha gece olmuş. Şunu kıralım. Gündüzmüş. He, yeni sabah oldu. Günaydın. Şimdi gidelim. Allah'ım inşallah bir tane köy bulurum ya. Allah. Aa. Aha yıkık portal. Ama inşallah altın ya da demir kazma verir de şu altını alırım. Pardon, demir ya da elmas kazma. Genelde altın eşyalar veriyor. Hı. Bunu alamayacağım arkadaşlar. Şey, e, nasıl desem demir kazmam yok.
Arkadaşlar kusura bakmayın, kardeşim geldi, onun için kısmak zorunda kaldım. Şimdi bu kadar taş yeter. Bir taş kazma yapayım. Bunu atmayacağım arkadaşlar, bunu sonra kullanırım. Daha hızlı kırayım diye taş kazma aldım. Şimdi her şey iyi böyle. Şunu yap. Şunu yap, tamam. Nerede kullanacağı belli olmaz. Bayağı bir çıkacağım. İnşallah demir bulurum.
Yapma ya. Bir iki tane. Sağ olasın. Olta yapacağım senin sayende. Demir, demir, demir. Demir yok ya abi ya. Aha demir. Hemen maden yapacağım. Eğer yapabilirsem, kristal bulabilirsem onlarla şey yapacağım. Dürbün. Şurada illa çıkış vardır. Efendim anne. Arkadaşlar yemek vakti. Gitmem gerekiyor, kusura bakmayın. Geldim. Arkadaşlar geldim. Evet, bu, bu video bu kadardı. Öbür videoda daha ilerleyeceğiz. Şey yapacağım. Part bir, part iki olarak yapacağım. Öbür videoda görüşmek üzere. Bay bay.